Herkese merhaba, haberimize geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın, teşekkürler. Erdoğan geleneği bozmadı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile TBMM'nin 101. kuruluş yıldönümü törenlerle kutlanıyor. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçmiş yıllardaki alışkanlığını sürdürerek yine Anıtkabir'deki törene katılmadı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile TBMM'nin 101. açılış yıl dönümü törenlerle kutlanıyor. Çocuklarla birlikte Anıtkabir'i ziyaret eden Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Anıtkabir özel defterini imzaladı. Ziya Selçuk'un ardından Anıtkabir'e gelen TBMM Başkanı Mustafa Şentop da Atatürk anıtına çelenk bıraktı, ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Anıtkabir'de bugün düzenlenen 23 Nisan törenine katılan tek siyasi parti lideri CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener törende yer almadı. Bayrak direği açacak Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçmiş yıllardaki alışkanlığını sürdürerek yine Anıtkabir'deki törene katılmadı. 2014 yılında Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan, o tarihten bu yana Anıtkabir'de düzenlenen 23 Nisan törenlerine iştirak etmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, bugün saat 16.00'da İstanbul'da Çamlıca Bayrak Direği'nde ilk bayrağın göndere çekilmesi törenine katılacağı belirtildi. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. İyi günler, hoşçakalın.